Merhaba sevgili gençler. Bugün sizlerle töder Türkiye Geneli deneme sınavının 3. serisinin TYT ve AYT fizik sorularının çözümlerini gerçekleştireceğiz. Tabii ki öncelikle TYT ile başlıyoruz. Haydi birlikte başlayalım. Madde molekülleri birbirine çekim kuvveti uygular. Bu kuvvet aynı tür moleküller arasında ise kohezyon kuvveti, farklı tür moleküller arasında ise adezyon kuvveti olarak tanımlanır. Buna göre olaylardan hangileri adezyon kuvvetinin varlığına kanıt olarak gösterilebilir diyor. Hemen başlayalım. Yağmur damlasının cama çarpması, cama yapışması. Şöyle düşünelim. Yağmur damlası cama yapıştığında bu şekilde yayılmış demektir. Burada yağmur damlasıyla cam moleküllerinin birbiri arasındaki çekim kuvveti yağmur damlalarının birbiri arasındaki çekim kuvvetinden büyüktür. Yani kardeşler arasındaki değil, arkadaşlar arasındaki çekim kuvveti, yani adezyon. O yüzden bir doğru. 2. Masa üzerine bırakılan az miktarda civanın bilye şeklinde alınması. Yani şöyle bıraktığımızda civa molekülleri böyle yuvarlak duruyor. Bu ne için? Civa moleküllerinin kendi arasındaki çekim kuvveti masayla molekülleri arasındaki çekim kuvvetinden daha büyüktür. Yani kardeşler arasındaki çekim kuvveti daha büyüktür. O yüzden kohezyondur, gitti. 3. Gaz lambası fitilinden gaz yağının yükselmesi. Bu kılcallık artı kılcallığın sebebi olması da adezyondur. O yüzden bu da aradığımız cevaptır. Cevap 1 ve 3'tür. İçerisinden bir miktar K sıvısı bulunan içi dolu X cismi yavaşça bırakıldığında dengede kalıyor. Kaba K sıvısı ile karışabilen bir miktar L sıvısı eklendiğinde X cisminin batan hacminin azaldığı, daha sonra K ve L sıvıları ile karışabilen 3. M sıvısı eklendiğinde X cisminin batan hacminin değişmediği görülüyor. Buna göre DK, DL, DM arası ilişki nedir? Hemen bakalım. K'nın yanına L geldiğinde bir karışım oluyor ve bu karışımda X'in batan hacminin azaldığı, X'in batan hacminin azalabilmesi için ne olması lazım? Evet, X'in biraz daha yukarıya çıkması lazım. X'in yukarıya çıkabilmesi için de ne olması lazım? Buradaki karışımın öz kütlesinin artması demektir. Peki o zaman K'nın yanına L'yi koyduğumuzda karışımın öz kütlesinin artabilmesi için DL'nin DK'dan öz kütle olarak büyük olması lazım. Daha sonra diyor ki M sıvısı eklendiğinde karışmıyor. Yani bu ne demektir? Şöyle diyelim. K'nın öz kütlesi 1 olsun. L'ninki 3 olsun. Bu ikisinin karışımı da 2 gibi bir şey olsun. Daha sonra buraya M eklendiğinde artı M eklendiğinde 3. sıvı karışım yine 2. O zaman M'nin öz kütlesi 2 demektir. Yani L'ninkini 3 dersek M'ninki 2 gibi bir şey, K'ninki 10'dan da küçük demektir. O zaman DL büyüktür DM, o da büyüktür DK şeklinde. Yani L, M, K cevap Denizli. Ankara'da yaşayan Mehmet Bey soğuk bir kış günü işe gitmek için arabasını çalıştırıyor. Mehmet Bey arabasının motor su sıcaklığı göstergesinin arabayı çalıştırdıktan dakikalar sonra yükseldiğini görüyor. Bu süreçte arabanın motor suyuna ait niceliklerinin hangilerinin arttığı söylenebilir? Hemen bakalım. Göstergedeki motor suyu sıcaklığının artması demek, motorda bulunan suyun sıcaklığının yükselmesi demektir. Peki o zaman sıcaklık yükseldi. İç enerji, sıcaklığı artanların iç enerjisi de artar. Yoğunluk M eşittir D çarpı V. Kütlenin sabit olduğunu düşünürsek ısınan cisimlerin hacmi artacağı için öz kütlesi azalır. O yüzden bize artanı sorduğu için 3 gitti. Cevap 1 ve 2. Sürtünmeli yatay düzlemde durmakta olan eşit kütleli cisimler aynı yönlü ve doğrultudaki kuvvet büyüklüğündeki kuvvetli şekilde bulunan cisimler arasındaki mesafenin arttığı gözleniyor. Cisimler ve yüzey arasındaki sürtünme kuvvetinin büyüklükleri sırasıyla olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir diyor. Bakalım. Eşit kütleli olduğuna göre M, M, M. Neydi arkadaşlar? F net eşittir M çarpı A idi. F net dediğimizde kuvvet eksi sürtünme kuvveti eşittir kütle çarpı A idi. Bunu bir hatırlayalım. Şimdi buradaki uzaklığın artabilmesi için ne olması lazım? Bu A ivmesiyle hızlanıyorsa bunun 2A ivmesiyle hızlanması lazım. Yine buradaki uzaklığın artabilmesi için M'nin ivmesinin L'den daha büyük, atıyorum 3A gibi olması lazım. Şurada bir sürtünme kuvveti FSK, şurada bir sürtünme kuvveti FSL, burada bir sürtünme kuvveti FSM var. Şimdi kıyaslayalım. Kıyasladığımızda kütleler eşit, hareket ettiren kuvvetler de eşit olduğuna göre ivmenin daha büyük olabilmesi için buradaki sürtünme kuvvetinin daha küçük olması lazım. Peki öbür tarafa geçelim. Kütleler eşit KM arasında. Kuvvet azaldığı halde ivmenin artabilmesi için sürtünme kuvvetinin daha da küçük olması lazım. O zaman ne demektir? FSK büyük FSL, o da büyüktür FSM. K büyük, L büyük M, K büyük, L büyük M. Cevap Adana. Fizik öğretmeni Serap Hanım öğrencileri laboratuvarında özdeş üreteç falan filan diyor. Serap Hanım açık olanı yaptığı yorumlar doğrudur. Hemen şöyle yapalım. Şimdi üreteçler özdeşmiş, lambalar da özdeşmiş. Yani şurası şöyle berabermiş. O zaman bakalım. Üreteçler özdeşse V, V, V. Bunu kapattık.
R, R, R olsun. V, V, bu V, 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 burası V. 2V aynı yönlü, burası 2V. Lambaların parlaklığı neydi? Ya P'dı, ya I kare R idi ya da V kare bölü R idi. Özdeş dediğine göre bunu geçtiğimizde P orantılıdır, P orantılıdır V, yani lambanın uçları arasındaki gerilimle doğru orantılıdır. Peki baktığımızda okuyalım. Batuhan, 1 ve 3 nolu devrelerin lamba parlaklıkları eşit. Bakalım 1 ve 3 VV olduğu için doğru. 2 nolu devredeki parlaklığı en büyüktür. 2V olduğu için bu da doğru. Cansu 3 nolu devredeki lambanın ışık verme süresi en uzun olur. Şimdi baktığımızda buradan geçen akım 2I ise buradan da geçen akım 2I'dır. Ama buradaki 2I'yı burada piller I, I. Ama bu 2I'yı bu pil verdiği için pilden geçen akım ne kadar az olursa ışık verme süresi en fazla olur. O yüzden Cansu da doğru söylüyor. Cevap Edirne. Konuşmacılar oda ve sınıf gibi küçük alanlarda hiç ses cihazı kullanmaya ihtiyaç duymazken konferans salonu gibi büyük alana sahip ortamlardan mikrofon ve hoparlör gibi cihazları tercih ederler. Buna göre bu alanlara seslenen konuşmacıların mikrofon ve hoparlör kullanmalarının nedeni sesin hangi özelliğini değiştirme amacı taşımaktadır. Ses demek bir enerji demektir. Daha uzağa gidebilmesi için şiddetini arttırmak demektir. O yüzden hoparlör ve mikrofonun amacı şiddeti arttırmaktır. Cevap Bursa. Hava ortamında G noktasındaki su ile dolu şekildeki kabanın tabanındaki kırmızı, yeşil veya mavi renkte ışık yayan tek renkli X, Y, Z kaynaklarına bakan gözlemci Y ve Z ışık kaynaklarını görebilirken X ışık kaynağını göremiyor. Buna göre X, Y, Z hangileri olabilir? Olabilir diyorsa ihtimaller var demektir. Bakalım. Neydi? Hatırlayalım. Bizim beyaz bir ışığı gönderdiğimizde bir prizmaya normalde böyle gitmesi gerekirken neydi arkadaşlar? Kutusu yamalım. Burası mor, burası mavi, kırmızı. Yani en az kırılan kırmızı iken en çok kırılan mor idi. Bakalım ne diyor burada? Soruda X ışık kaynağını göremiyor. X ışık kaynağını göremiyor. Peki o zaman ne demektir? X ışık kaynağını görememesi demek. Işın böyle geldi, burada gitti. Normalde böyle gelip göze ulaşması gerekiyordu. Peki Y ve Z ne olmuş? Gelmiş bir şekilde böyle ulaşmış. Gelmiş böyle bir şekilde ulaşmış. O zaman ne demektir?
En fazla sapan X'ten gelen demektir. O zaman en fazla sapan ne olacak? Burada neydi? Kırmızı, yeşil, mavi. Mavi o en fazla olduğuna göre X mavi demektir. X ne olacak? Mavi. Tek seçenek Bursa olduğu için cevap Bursa olarak karşımıza çıkar. Sevgili arkadaşlar, AYT bölümünün çözümleri de bir sonraki videomuzda olacak. Bizlere destek olmak için, bizlerin motivasyonunu yükseltmek için beğenmenizi, yorum yapmanızı bizlerden esirgemeyin. Kanalımıza da lütfen abone olun. Arkadaşlarınızla da videomuzu paylaşırsanız mutlu oluruz. AYT çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.